Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Birinci Dünya Savaşı Osmanlı serimize devam ediyoruz. Ee, en son Rus-Fransa Savaşı'na hazırlık olarak bir takım işte ekonomik yatırımlar vesaire yapmıştık. Nüfus yatırımları yapmıştık. on milyona çıkarmıştık nüfusumuzu. Ayrıca doğru hatırlıyorsam Liberya ve Güney Afrika Cumhuriyeti, Cumhuriyet değildir tabii o zamanlar ama o toprakları almıştık. Ee, Etiyopya zaten bizdeydi. Bu bölümde de normalde Rusya'ya savaşımızı ilan edecektik. Rusya ve beraberinde Fransa'ya tabii ki de ama bu savaş yani en büyük savaş olacak serideki ve muhtemelen final bölümü de olabilir o yani. Ondan önce bir Alman İmparatorluğu'na savaş ilan etmek. Alman İmparatorluğu'nu çünkü yenmemiz daha kolay. sekiz yüz kırk üç binlik bir ekonomileri var. Bizim bir nokta dört milyonluk bir ekonomimiz var. Yani yenebilecek güçteyiz gayet rahat bir şekilde. Çok rahat olmasa da yenebiliriz. Ama Fransa'nın bir milyon, Rus İmparatorluğu'nun bir nokta dört milyon, toplamda iki nokta dört milyonluk bir nüfusları var. Ee, sekiz milyon, dokuz milyon civarında bir Pardon dokuz milyon civarı bir nüfusları var. iki buçuk milyon civarında bir ekonomileri var toplamda yani. Bu adamları biraz zor yeneriz. Daha fazla güçlenmemiz lazım. O yüzden bu bölümde önce Alman İmparatorluğu'nu alacağız. Alman İmparatorluğu'ndan şöyle şu kadar toprağı alıp gerisini vasal falan salmak gibi planlarım var. Çünkü ben toprak bütünlüğünün güzel görünmesini istiyorum yani. İşte sınırlarımızın falan. Onu savaştan sonra artık bakarız. Önce bir ee, yatırımlarımızı keselim. Çünkü bize para lazım. Ekonomi, biraz ordu basacağız. iki yüz yetmiş bir binlik bir ordumuz var. Bence bu ordu yetmez yani. O orduyu biraz çıkarmamız lazım. Biraz para gelsin. Ordumuz nerede bu arada? İstanbul'da mı? Değil. Nerede? Ha, şuradaydı galiba en son. Aynen. Ordularımız burada bekliyor. Bize biraz para gelsin. Enflasyon çıksın. Kimle savaştayız lan? Kardeşim senin deli mi şey yaptı yani? Sen niye dalıyorsun buna ya? Ben gelmiyorum. Gelmiyorum canım benim, gelmiyorum. Sen beni savaşa çağıramazsın. Ben seni savaşa çağırırım. Yok öyle. Vallahi bu adamın alacak yani bu bunu da. Ben buna ultimatom göndereyim hatta. Şuradaki üç beş toprağını da alayım, yoksa Rus alacak onu da yani. Hemen alalım şunun topraklarını. Niye gönderemiyoruz? Heh, daha eksi on olmamış. Abicim sen çok kaşınıyorsun ya. Bakalım sınırlarımıza daha mı güzel oldu lan? Biraz garip durdu ama sıkıntı yok. <clears throat> Pers İmparatorluğu'nun yok oluşunu izleyelim biz de bu arada. Evet. İşte bu kadar. O ne lan? Asiler falan çıkıyor. Artık uğraş uğraş dur. Biz hedefimize odaklanalım hocam. dört milyon, dört milyonluk bir nüfusumuz var. Bu ne? Vermiyorum canım benim. Ortak düşmanımız var seninle. Yani öyle değil aslında. Sen benim düşmanımsın. Nerede başka toprağı var? Şu e, bura nereye ya? Fas'ın aşağısında artık burası tam olarak nereye çıkaramadım ama oradaki toprakları da alacağız. Afrika'da zaten başka toprağı yok. Birleşik Krallık sağ olsun hepsini almış. Amerika'da gene toprağı yok. Aa, şurada bir toprağı varmış. Yani de ne yapayım ben bunu? Kalsın o da sende. İzlanda'da mı? Almanya'damış. Vay güzel. Alırız hocam, onları da alırız.
O zaman biz hemen ordu basmaya başlayalım. Orduyu hemen basalım. Ee, istihdam edilebilir nüfus haritasından. İstanbul'dan basmayacağım ya. Oo, burada yalnız güzel nüfus varmış ha. Buraları sömürelim. Hemen ordularımızı basalım hocam. Biraz ordu basacağım. Evet arkadaşlar, yaklaşık sekiz yüz elli binlik, hatta daha fazla, sekiz yüz elli binden biraz daha fazla bir ordu bastım. Bu ordu bence yeterli olacaktır yani Almanya için. Umarım yeterli olur. Olmazsa da daha fazlasını basarız ama biraz sıkıntı çekeriz. Şimdi hızlı bir şekilde bunları yerleştiriyorum. Savaşa geçiyoruz ondan sonra. Ne kadar, nasıl yerleştireceğiz lan? Ordularımızı sınıra dizdik ve Almanya Savaşı'na artık hazırız. Bu sanırım girdiğimiz en büyük savaş olabilir şu ana kadar. Savaşımızı ilan ediyorum ben Almanya'ya. Almanya da yalnız Fransa'dan falan şey almış. Aa, bir dakika, ben onu hesaba katmadım. Şuralara da dizelim o zaman. Şuradan birazcık azalt. Şuraya koy. Tamam. Zaten Çekoslovakya'yı savaşa çağırmayacağım. Hiç gerek yok. Savaşımızı hemen ilan edelim Almanya'ya. Hiç zaman da kaybetmeden, yalnız bu buradan erişim yokmuş. Boşa koymuşum buraya bunu. Şunun şeyini yarısını şöyle gönder. Yarısını şöyle gönder. Oraya zaten girdik herhalde. Ordular çok mu büyük görünüyor? Yoksa ben mi öyle görüyorum? Biraz küçültse miydim ölçeği? Siz de bir belirtirseniz ben ona göre yapabilirim. Benim gözüme biraz büyük geldi. Biraz küçültsem sanki iyi olur gibi. Hocam ilk saldırılarımız gayet başarılı. Daha görmeden söylüyorum bunu ama yani. Belli çünkü. Hemen şuradan da girelim. elli binlik ordumuzla. Düşündüğümden daha kolay bir savaş olacak gibi görünüyor. Almanya çünkü şu anda İngiltere ile savaşta hali hazırda. Ve şu an biraz yorgun bir durumda. Ama ekonomileri hala gayet güçlü. Yani o kadar hafife almamak lazım o yüzden.
Güzel, gayet iyi gidiyoruz. Şurada bir kaybımız oldu sanırım ama o kadar da olur yani. Hocam bir dakika. Şunu büyütünce çok büyük duruyor. Şeye de çıkalım mı? Cebel Tarık'a. Şuradan İspanya'ya çıkışımızı yapalım hatta. Liberya'daki topraklar Liberya'nın yan tarafında vardı ama burayı almışlar. Okey. Burada zaten toprağı yok. Tamam ya, bizim hedefimiz belli. Bu ne lan? Orada da mı varmış toprak? Okey. Şuraya da yollayalım. Şuradan da şunu ikiye bölelim. Bu savaş biraz uzun sürecek. Ama yapacak bir şey yok. Şunu da şöyle e, üçe bölelim. Çünkü oradan da bir saldırı gelebilir. Hala Fransa ile sanırım şeyi var yani. Askeri erişimi Fransa'dan. Gayet iyi gidiyoruz ya. Bakalım Almanya ne durumda. Almanya da gayet iyi durumda. Bayağı bir eyaleti var çünkü ya. Daha almamız gereken çok yer var. Bir ana topraklarını alırsak Almanya'nın. Aslında yani istediğim yerleri alıp fazlasını bırakabilirim yani. Hepsini almama gerek yok diyeceğim de gerçi İspanya'yı falan aldıktan sonra çok da bir şey kalmıyor. İspanya'yı istiyorum ben. Kimse kusura bakmasın. Kardeşim öyle değil. Şöyle git oradan. Ne yapalım başka? Şunları da şöyle yukarı doğru çekelim. Ya da bunları İspanya'ya yollarız. İspanya boş mu ya? Şöyle mesela ilerleyebilir miyim ben buradan? Öyle değil. Şunu da şöyle yollasam. Şunu şöyle yollasam. Şunu şöyle yollasam. Gelir mi hocam devamı? Deneyelim. Orada bir saldırımız başarısız oldu ama çıkarmamız. Gerisi iyi durumda yani gayet. Şu sekiz bin beş yüz koruyu da çekelim. Orada yalnız üç yüz elli binlik ordumuz var yani. Artık Almanya düşünsün. İspanya'ya gönderelim şunları da. otuz sekiz binlik bir ordu daha. altmış dokuz binlik, on bir binlik desteklerimizi yolluyoruz İspanya'ya.
Çok güzel. Gayet iyi gidiyoruz. İspanya'nın yani yarısına yakın bir kısmı düştü hatta. Öyle de diyebiliriz. Ee, Almanya'nın da işlerine doğru ilerliyoruz. Almanya'yı zaten istemiyorum ben ama yani bir kısmını alalım. Şu kısımları da Çekoslovakya'ya da verebiliriz. Ben çünkü sınır güzelliğine yani biraz önem veriyorum. Şu şekilde gitmesi planlarım da var benim. Şöyle İtalya'ya doğru gideceğiz. Daha sonra da şöyle Fransa'dan şöyle gidip İspanya'daki topraklarımızı birleştirebiliriz. Ya da şöyle yarısını alabiliriz. Bakacağız. Gerisine bakacağız. Ona başarılı oldu adamın saldırıları. Olur muydu böyle şeyler ya? Gözlerim yaşardı. Hocam oradaki ordu biraz azalmış ya. Hemen ordu da basalım da bin kişi çıkıyor yani, çok kötü. Askeri erişim bitti mi bunun? Yo, duruyor. Niye benim bunun üzerinden saldırmıyor bana? Fransa üzerinden. Bu ne? Yüksek enflasyon. Yani savaşta olmamıza rağmen çok yüksek bir enflasyon var. Çok fazla paramız var. Anlamıyorum. Hala da üçüncüyüz. Onu da anlamıyorum yani. Bizim dünya birincisi olmamız lazım şu anda. Sen oraya boşa destek yollama. Senin o desteklerin işe yaramaz. Şurada da biraz ordu basalım. Ne olur ne olmaz yani. Belli olmaz hocam ne olacağı. Almanya'ya saldırdık. Avusturya Macaristan'a saldırdık. Bitirdik. Eski dostlar birbirine girdi. Dost dediklerimiz toz çıktı. Biz ne yapalım? Anlamlı sözler nokta com. Hocam bunu da şöyle yarısını yolla, yarısını şuraya yolla. Hemen girelim şuradan. Palencia mı? Valencia değil miydi o ya? Palencia'ya girdik. İlginç. Şu ordular bir gelirse eğer Girona'ya güzel olacak her şey. Yalnız orada Almanya ne yapıyor? Hayır. Ordu da çıkmıyor ya. Yalnız Almanya buradan var ya böyle geriye gidip saçma sapan bir şeyler yaparsa benim sinirim çok bozulur. Şurada biraz ordu basalım. Ne olur ne olmaz. Berlin'e doğru gidelim o zaman.
Okey, bu da kalsın burada. Sen de şöyle git. Geriye kalanı da şöyle geriye yollayalım. Bak ya, bak ya. Saldır, saldır, saldır. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Devam. Daha fazla yok mu hocam? Oho. Ben bununla uğraşmak zorunda mıyım ya? Fransa'ya da saldıracağım bak. Benim düşmanıma sen nasıl askeri erişim verirsin ya? Benim seninle aram iyi bile. Utanmaz ahlaksız ya. Böyle bir şey kabul edilemez abi. Berlin'e girerim ben sen böyle yaparsan. Ben Berlin'e girerim yani. Sen hak ettin çünkü. Hemen şöyle ordularımızı yollayalım. Saçma sapan kayıplar veriyoruz. Hiç gereği yok bunun. Hiç gereği yok yani. Tamamen saçmalıktan ibaret. Bakalım İspanya ne durumda? İspanya'nın neredeyse hepsini aldık ya. Düşünmem daha kolay oldu İspanya Savaşı yani. O gönderdiğimiz ordu bile gereksizmiş oraya. Okey. Gerisini şöyle yollayalım. Ee, şuraya on yedi bin yollama. beş bin yolla. Gerisini böyle yolla. Tamam. Gayet iyi. Siz de Berlin'e girin artık. Güzel, güzel. Güzel. Orada azıcık ordu var. Yalnız benim ordular gelmiş oraya. elli altı binlik. Bu saatten sonra vay Alman'ın haline yani. Devamı da geliyor arkadan. Okey. Siz de şurayı alabilir misiniz? Alabilirseniz güzel olur. Bern'e de bir girelim. İsviçre'yi falan da bunlar ne ara aldı bilmiyorum yani. Adam savaş ilan etmiyordu kimseye yani. Siz ne istediniz İsviçre'den? Berlin'e sonraki turda giriyoruz. Çok az kaldı Berlin'e girmemize. Okey. Saldır. Saldır hocam. Bu savaş daha da uzayacak ya. Anlaşılan o ki. Mesela şu an barışmak istesem ne oluyor? Hepsini veriyor mu bana? Vassallaştırmak bile dört yüz elli yıldız verir mi hiç? Baksana verdiği toprağa. Saçma sapan bir şey veriyor bana. Benim daha çok toprak almam lazım.
O yüzden ileriye doğru devam ediyoruz. Devam. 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 Hadi hocam. Saldırın. Hiç acımayın. Berlin'e girin. Gir. Saldır. Acımak yok. Acıma yetime. Döner koyar götüne. Almanya'ya acımayacağız. Ne alaka bilmiyorum bu sözü ama aklıma geldi yani bir an. İspanya topraklarının hepsini alalım. Okey. Gayet iyiyiz. Çok iyiyiz. Birleşik Krallığın da yardımıyla bitiriyoruz Almanya'yı. Gerçi Birleşik Krallık Afrika topraklarını almaktan başka bir şey yapmadı ama olsun. Saldırın hocam. Saldır. Saldır. Almanya bitik ya. Almanya bitik de bu savaş bile bu kadar uzuyorsa Rus savaşı beni korkutuyor ya. O video bir saatlik falan olacak herhalde bu gidişle yani. Şunu şöyle Wolfsburg'a çekelim. Ya yanlışlıkla tur atladım. Berlin'i aldılar ama sıkıntı yok. Biz tekrardan alacağız. Biz tekrardan alacağız. Şöyle işlere doğru yollayalım bunu da. Ee, bunu da şöylemesine yollayalım. Bunu da şöylemesine yollayalım. yüz beş binlik bir ordu var burada. on beş, on bin beş yüzlük pardon. Ne yapalım başka? Başka başka. Polonya mı buralar? Rusya mı almış Polonya'yı? Biraz şey almış gibi. Almanya'yla galiba ee, paylaşmışlar. Öyle görünür. Saldırın hocam. Saldır, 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 saldır. Başarım geldi. Saldır. Berlin'e giremiyoruz ya. Berlin'de müthiş bir savunma yapıyor. Ama o savunma birazdan bitecek. Dayanmayacak daha fazla. Uf. Savaş beni çok yordu ya. Savaş beni çok yordu. Bu savaşın artık bitmesi lazım. Şart bu savaşın artık bitmesi. Sen daha fazla ilerleme. Bu savaş artık bitecek. Şu orduları da bir toplayalım şurada. Buradaki orduları başka yerlere çekeceğiz muhtemelen. Ya yanlışlıkla tur atladım yine. Çok kötü oldu yalnız bu. O kadar kötü değilmiş de yani biraz kötü oldu.
Burada ordu basamayız. Ee, nereye girelim? Buraya da girelim. Yıldız kazanmak için yapıyoruz artık bu savaşı yani. Daha fazla yıldıza ihtiyacımız var çünkü. Her halükarda yani. Okey. Var mı başka yapacak bir şeyimiz yok. Ne oluyor yani? kırk beş orduyla beni nasıl alıyorsun ya? Saldırın hocam. Saldırın hocam. Acımayın. Acımayın. Almanya bitmiş yani. Almanya kalmamış. Boşu boşuna zorluyor şu an. Bu kadar yıldız yeter mi acaba benim ihtiyacım olan yerleri almama? Bir bakalım. Yetmezse devam ettireceğiz savaşı. Nereler alalım? Tabii ki de İtalya toprakları. Tabii ki de yani hiç şüphesiz. İsviçre'den topraklar. Şurayı zaten alalım. İspanya kesinlikle. Yeter mi? Emin değilim. Hocam buraları alalım yalnız biraz uzun sürecek gibi ama. Umarım yeter yıldız ya. Boşu boşuna bu kadar şeyi seçmek de sinir bozucu olur ha. Başka nereden toprak alalım? Buralardan alamıyoruz zaten. Zaten yok herhalde oralarda. Almanya'nın toprağı. Yani seksen beş yıldızımız daha var. Benim zaten amacım İspanya'yı almaktı. Onun dışında da ne alabiliriz? Şuraları Çekoslovakya'ya veririz. Şuraları da Çekoslovakya'ya veririz. Ee, başka? Başka? Bilemedim. Şuraları da alalım madem. Öyle değil mi? Aynen. Ya böyle güzel ha. Bence daha fazlasına gerek yok yani. Zaten bitmiş ki yıldızımız. Daha fazlasını alamayız. O zaman yollayalım talepleri. Güzel. Alman İmparatorluğu'nda ileri doğru yolladık. Ekonomisi de bayağı bir zarar gördü. Bizimki de iyi bir seviyeye geldi diyebiliriz. Evet, güzel bir bölüm oldu. Ee, Alman İmparatorluğu Savaşı'nın sonucunda İspanya'nın tamamını aldık diyebiliriz. Sadece şurada Portekiz'in bir toprağı var ama orayı da kalsın yani. Ona bir şey yapamayız. İtalya'dan çok büyük bir toprak aldık yani. İtalya'da artık şu orta kısımdaki topraklar kaldı sadece. Onu da muhtemelen bir sonraki bölümdeki Rusya Savaşı'nda alacağız. Çok büyük bir savaş olacak diye tahmin ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve like atmadıysanız ya da abone olmadıysanız kesinlikle olun derim yani, çünkü bu kadar izlemişsiniz. Ben de bayağı bir uğraştım bu video için, daha editi var bunun, montajı zar zurt falan derken bir like atmayı çok görmeyin. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Diğer videoda görüşmek üzere.